Merhaba canlar. Sizlerle tekrar birlikte olmak ve nefesim yettiğince sizlerle ilahi sistemle ilgili bilgi paylaşmak benim yaşamımın en büyük hazzı. Hepinizin yaşamlarında her şeyin yolunda olduğu ümidiyle bugünkü konumuza geçelim. Uyanış yolculuğumuzun bugünkü başlığı aslında uyanışın da temeli olan koşulsuz sevgi. Koşulsuz sevgi nedir sorusunun cevabıyla başlayalım. Nedir koşulsuz sevgi? Hiç düşündünüz mü? Her birimiz özellikle günümüz yaşamında sevgisizlikten yakınır olduk. Yani sevgi kavramı gezegenimizin temel sorunu haline aldı. Koşulsuz sevgi sadece sevgidir. Sadece orada olduğun için seni seviyorum. Hayatımın şu anının bir parçası olduğun için seni seviyorum. Düşüncelerimiz farklı olsa da bilinç düzeyinde insan olarak birbirimizle benzer olduğumuz için seni seviyorum. Biz bir bütünüz. Gerçek sevgi tamamen koşulsuz olarak başka birini kabullenmek ve dünyayı onun gözüyle görmektir. Ne yazık ki koşulsuz olarak sevmek bizlere hiç öğretilmedi canlar. Tüm sevgimiz daha çocuk yaşlarımızda bizlere programlanan duygusal arzularımız tarafından güdülendi. Sevgiyle ilgili deneyimlerimizin çoğu bize sevgiye sahip olmadan önce bunu kazanmamız ya da hak etmemiz gerektiği şeklinde öğretildi. Dolayısıyla sevgi hep bir koşula bağlıymışçasına çabalamamızı gerektirdi. Tabii bu arada başkaları da bizim sevgimizi hak etmeliydi. Buradan çıkan sonuç sevginin koşullu hali, yani bir takas ya da anlaşmaya benzemektedir. İyi niyetle başlanan ancak beceriksiz sevme girişimlerimizin ayrılık ya da yabancılaşmayla son bulması hiç şaşırtıcı değil, değil mi? Çünkü bize sevgimize koşullar konması öğretildi. Beni gerçekten sevseydin diye başlayan cümleyi ne çok kullanmışızdır yaşamlarımızda. Ve cümlenin devamını bağımlılıklarımızdan birisini kullanarak tamamlarız. Bu tamamen takastır. Asla sevgi değildir.
Hepimiz yüksek bilinç yolundayız. Bu yolda kilometre taşlarını yürümeye başladığımız andan itibaren sevdiğimiz zaman o sevdiklerimizi yüksek bilinç yolculuklarında gelişen varlıklar olarak görürüz. Dünyevi işleyiş için ne kadar yoğun bir çaba içerisinde olursak olalım, bilinç düzeyinde sevgi ve birlik aradığımızın her daim farkındayızdır. Bazı uyanış yolcuları hayatın sunduğu mesajları görüyor, duyuyor, seziyor ve bağımlılıklarımızı ortadan kaldırmak için bilinçli olarak çalışıyoruz. Çünkü dünyevi bağımlılıklar uyanış yolculuğumuzun barikatlarıdır. Ve bilinç düzeyinde bu barikatlar temizlenmelidir. Ne yazık ki diğer uyanışı idrak edemeyen varlıklar kendi üzerlerinde bilinçli olarak çalışamadıkları için ilerleyemiyorlar. Dünya gezegenindeki Matrix'in içinde illüzyonun birer figüranları olarak sevgisiz, acı ve ızdırap, doyumsuzlukla boşluğun içinde savruluyorlar. Koşulsuz sevginin ilk aşaması kendimizi sevmekle başlar. Burada ve şimdi. Kendimizi sevmek kavramı narsizmle karıştırmamalıdır sevgili canlar. Burası çok önemli. Bu büyük bir hata olur. Çünkü narsistlikte ego vardır ve narsist bireyler asla kusurlarını görmez, kabul etmez, bencil ve düşüncesizdirler. Emin olun tecrübeyle sabit. Oysa bilinç düzeyinde kendini sevmek, kendini olduğun halinle kabul etmek ve onaylamaktır. Hatalarınla, kusurlarınla kendini benimsemek, kendinle barışık olmaktır. Geçmişteki deneyimlerimizde yaptığımız eylemler nedenli korkunç olursa olsun her gün yaşamımızın yeniden başladığını ve eylemlerimizi değiştirebileceğimizi, dönüştürebileceğimizi hissetmemiz önemlidir. Bizler her yaşta sevgiye layık varlıklarız. Bir çocuk düşünün. Son derece haylaz ve yaramaz bir çocuk. O çocuk da sevgiye layıktır. Haylaz diye onu sevgiden mahrum bırakamayız. İnsan bilincimizle, yani düşük bilinçle değerlendirdiğimizde zihnimizin yarattığı bağımlılıklarımızla aslında hepimiz birer çocuğuz. Dolayısıyla eylemlerimizin sonucunu düşündüğümüzde dram yaratmaya gerek yoktur. İçinde bulunduğumuz melodramı kabullenmeliyiz. Ki gelişimin ve yaşamın bir parçasıdır bu.
Sevgiyi yaşama sisteminin her parçası kendimiz de dahil olmak üzere herkesi ve her şeyi koşulsuz sevmeyi öğrenmemize yardımcı olmak için düzenlenmiştir. Yapmamız gereken tek şey sevgiyi yaşama tohumlarını bilincimize ekmektir. Onlar kendiliğinden filizlenecektir. Aydınlanma konusunda ben neden farkında olamıyorum, neden idrak edemiyorum diyerek kendinizi lütfen suçlamayın sevgili canlarım. Özellikle son dönemde sosyal mecralarda bu konuyla ilgili çok fazla paylaşım var, çok fazla söylemler var. Sizlere tüm kalbimle ve tüm samimiyetimle şunu söyleyebilirim ki bu mecralarda her gördüğünüz gerçekten aydınlanmış varlık değil. Burası bir tekamül alanı ve herkes bu tekamül yolculuğunda payına düşeni yaşayacaktır. Dolayısıyla kimseyi yargılamak asla haddimize değil. Sadece sizler uyanmaya niyet eden varlıklar olarak her gördüğünüz popülariteye değil, sadece ve sadece kalbinizin sesine kulak verin. Emin olun kalbiniz size her zaman doğruyu söyleyecek ve gösterecektir. Bu güce sahipsiniz. Kendinizi sevmeyi ve kabullenmeyi öğrendikçe yüksek bilince ulaşmak yolunda ihtiyacınız olan tüm deneyimleri sağlamak için gereken şeyleri yaptığınızı hissedeceksiniz. Kendinizi sevmezseniz başkalarını nasıl seveceksiniz? Kendinizi sevmezseniz başkalarının sizi sevmesini nasıl bekleyeceksiniz? Hadi bir düşünün lütfen. Kendinize olan sevginiz ve bir başkasına duyduğunuz sevgi, gerçek sevginin o muhteşem yapısını yaratmak için içinizde birleşen bloklardır. Koşulsuz sevgiyi öğrenmek, zihnimizin programladığı bağımlılıklarımızdan bağımsız olmak demektir. Burada ve şimdi olanı net olarak algılamamızı, akıllıca değerlendirmemizi ve yapmak istediğimizi etkili biçimde yerine getirmemizi sağlar. Bunun yolu burada ve şimdinin duygusal olarak kabullenilmesidir. Duygularımız canlandığında içinde bulunduğumuz durumu gerçekçi olarak algılamalıyız. Çünkü zihnimiz bilincimize daha önce programladığı ayrılık ve yabancılaşmanın vurgulandığı bilgiyi gönderir. Önceki deneyimlerimizde zihin kendine güvenli alan yaratmak için gerçekten uzak, algıya dayalı, koşullu kayıtlar yapmıştır ve her duygu durumumuzda o durumun içeriğine göre değil, daha önceki benzer deneyimlerin kayıtlarını kullanmaktadır.
Dolayısıyla bu kayıtlara dayanarak burada ve şimdinin korkunç derecede çarpık bir değerlendirmesini yaparız. Bu gerçekleştiğinde de kendimiz ve başkaları arasındaki farklılıkları iyice abartır, benzerlikleri görmezden geliriz. Ve işte bu durum koşulsuz sevebilme yeteneğimizi yok eder. Hepimiz sadece sevme isteğinin yeterli olmadığını biliyoruz. Geçmişe baktığımızda her yaşta sevginin öneminden de haberdardık. Bütün bunlara rağmen dünyadaki mutsuzluktan, insanlarla ilişkilerimizdeki ayrılıklardan, ön yargı, savaşlar, insanlara karşı işlenen bireysel ve toplumsal suçlardan sevgisizlik sorumludur. Aslında her birimiz bu gerçeği bilmemize ve sürekli şikayetçi de olmamıza rağmen konunun çözümünün kendimizle başladığının farkında değiliz. Hep sevgiyi karşıdan bekliyoruz. Ve yanıldığımız yerde işte tam da burası. İşte aydınlanma kendimizin farkına varmamızla başlar. İlk olarak koşulsuz sevgiyi öğrenmek ve kendimizle birlikte tüm insanlığı, tüm gezegeni, hatta yaratılan her şeyi sevmekle yol alır. Kendimizi koşulsuz sevdiğimizde ikinci adım başkalarını koşulsuz sevmektir. Sonrasında kuşu, böceği, ağacı, bitkiyi, bulutu, gördüğümüz her şeyi koşullara bağlamadan, kısacası yaratılanı severim yaradandan ötürü diyerek özümsemektir. Aile içi şiddeti, toplumlar arası ayrımı, ülkeler arası savaşları bitirecek tek çare vardır, o da koşulsuz sevgidir. Sevmeyi öğrendiğimiz gün, dünya üzerinde kurtuluşumuz önce kendimizden başlayıp domino etkisiyle gezegenimizin kurtuluşuna kadar devam edecektir sevgili canlar. Haydi artık karşılık beklemeden, kontratlara bağlamadan, sadece karşıdan beklemeden sevelim, sevilelim. Evet canlarım, bir konu başlığımızın daha sonuna geldik. Sevgi deyince benim kalbimde her zaman kelebekler uçuşur. Hepimizin şu andan itibaren kalbinde her daim kelebeklerin uçuştuğu, yüzlerimizde her daim tebessümün var olduğu, mutlu, huzurlu, keyifli, barış içinde, ötekileştirmeden el ele, kol kola, diz dize yaşayacağı yeni dünyamızın tohumlarını atalım ve birbirimizi sevelim.
Hepinizi kalplerinizden öpüyor, sevgiyle kucaklıyorum. Haftaya bir başka konuyla görüşmek üzere, sağlıkla kalın.